TUSAŞ'ta e, Özgür Özel açıklamalarda bulunuyor. Hemen ekrana getirelim.
Allah'tan bir kez daha rahmet, acılı ailelerine bir kez daha sabır diliyorum. yirmi iki yaralımızdan on dördü taburcu oldu. sekizinin sağlık durumlarını tedavi gördükleri hastanelerde yakından takip ediyoruz ve e, onların da şifa ile taburcu olmaları için hem elden gelenin yapıldığına şahitlik ediyoruz hem de dua ediyoruz. E, bugün ziyaret ettiğimiz kurum Türkiye'nin gözbebeği bir kurum. Yaşanan süreçten dolayı e, hem sosyal medya üzerinden hem televizyonlarda çeşitli eleştiriler alınıyor. Bu konu önümüzdeki günlerde tabii enine boyuna tartışılacak, güvenlik zafiyetiyle ilgili bir takım konular. Ama burada on yedi bin kişinin çalıştığı bu kurumla ilgili şunu söylememiz lazım. Bir kusur varsa şunu ifade etmek gerekiyor ki hepimizi koruyan, sınırımızı koruyan, askerimizi koruyan, ordumuzu koruyan, hepimizin can güvenliğini sağlamak için gece gündüz çalışan bu insanları koruyamadıysak hepimizin oturup bir düşünmesi, bir öz eleştiri yapması lazım. Elbette ki e, olayın sıcaklığı ortadan kalktıktan sonra hem meclis eliyle hem de tüm yönleriyle araştırılacak ve üzerinde çok konuşulacak hususlar var. Tabii burada aldığımız sunum sırasında da bir takım konularla ilgili bir takım e, yanlış değerlendirmeler konusunda bilgi sahibi olduk. Bazı görüntülerin, bazı fotoğrafların bize bizimle paylaşılmış olmasını da son derece kıymetli buluyoruz. Burası Türkiye'nin gözbebeği bir kurum. Ben Kaan uçtuğunda e, ilk paylaşımları yapan ve burayla nasıl gurur duyduğumuzu ifade eden siyasetçilerden bir tanesiydim. Tüm Cumhuriyet Halk Partililer TUSAŞ'ın ve iştiraklerinin, T İ'nin ve yapılan tüm projelerin e, arkasında büyük bir dikkatle takip ediyoruz. Ve en çok destek olunması gereken kurumlardan bir tanesi. Hem savunma sanayinin stratejik öneminden hem de ihracat yapıyor burası ve neredeyse bir milyar dolar geçen sene Türkiye'ye yüksek teknoloji ihracatıyla gelir kazandırdılar. Türkiye'de cari açığın kapatılmasına katkı sağlayan, cari açığa değil kapatılmasına katkı sağlayan bir kurumla karşı karşıyayız. Türkiye'nin ihracatının yüzde dördü yüksek teknolojiye, katma değere dayalıyor. Onu yapan kurumlardan bir tanesi burası. O açıdan e, yıpratmak yerine varsa eksiklikler, o eksiklikleri derhal ve hızlı bir şekilde ortadan kaldırmak, bu tip kurumları korumayı kendine bırakmak yerine bu tip kurumların en ciddi şekilde silahlı kuvvetler ve emniyet tarafından korunmasına dikkat etmek. Belki bu kurumların içinde Özel timler bulundurmak, en küçük askeri birliğin içinde yirmi dört saat hazır bekleyen, kıyafetiyle yatan, silahı elinde uyuyan ani müdahale mangaları var. Bunları mutlaka bu tip kurumlarda, ki bu kurum dünyada e, aynı kampüsteki en büyük, tek bir kampüs içindeki en büyük savunma sanayi kuruluşu. Ondan durumun ciddiyetini kavramak gerekiyor. Ee, biz e, TUSAŞ'ın bizim için yaptıklarını TUSAŞ için e, mukabele etmekte bir eksiklik olduğu açık. Bu konuda İçişleri Bakanlığı'nın ve Milli Savunma Bakanlığı'nın kendi değerlendirmelerini de hızlı bir şekilde yapmaları gerektiğini ifade etmek isterim. Ee, bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi ve başsağlığı dileklerimizi e, aktarmak isterim.
Sayın Öz...
Sorumuz olabilir mi?
Şimdi konuyla ilgili olabilir.
Evet, evet. Zamanlama e, itibariyle ve seçilen kurum itibariyle bir tartışma söz konusu. Özellikle normalleşme adımlarının, açıklamalarının yapıldığı bu dönemde böylesine kritik bir kurumun hedef alınmasını siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle e, bu son e, siyasi gelişmeler çerçevesinde.
İçeriden ya da dışarıdan, bu belki yakın zamanda öğrenilemeyecek ama orta vadede ve uzun vadede birlikte öğreneceğiz. Bu hedef boşuna seçilmedi. Bu hedef Türkiye'ye kendi uçağınızı yapıyorsanız, kendi uçak motorunuzu yapmak için bir azminiz varsa ve ülke olarak bunun arkasında duruyorsanız ayağınızı denk alın diyen bir dış kuvvet söylüyorsa biz o dış kuvvete diyoruz ki bizi yıldıramazsınız. Bu hedeflerden Türkiye'yi geriye bırakamazsınız. Yok içeride birileri burayı, bu stratejik hedefi seçerek ülkeye istikamet vermek veya bir takım olayların gelişimine engel olmak ya da yön çizmek istiyorsa buna teslim olmamak bunlara verilecek en iyi cevaptır. Terörü kim ne amaçla kullanıyorsa, ne amaçla yapıyorsa, kimden ve nereden geliyorsa lanetliyoruz. Bunu çok açık ve net bir şekilde ifade etmek gerekir. Bütün vatandaşlarımıza şunu söyleyeceğim. Biz pazar gününe bir yaşam hakkı mitingi koymuştuk. Ölen kadınlar, ölen bebekler, ölen çocuklar, yanan ormanlar, katledilen canlarla ilgili. Bu felaket yaşandıktan, bu hain saldırı yaşandıktan sonra dün o gündemle toplandık. Ve bir karar vereceğiz. Mitingi iptal edecek miyiz, etmeyecek miyiz? Dedik ki etmeyeceğiz. Zaten biz bunları yap- yapmayalım diye, zaten biz cesaretimizi kaybedelim diye, biz sinersek toplum sinsin diye yapıyorlar bunları. O yüzden belki müzik çalmayacağız ve teröre ve her türlü şiddete karşı yaşam hakkını savunmaya devam edeceğiz.
Vatandaşlarımıza şunu söylüyoruz. Elbette kişisel endişeler, yakınlarımızın güvenlik endişeleri son derece haklı ve insani endişeler. Ama terör bu endişeleri yönetmek istiyor, bu korkuyu yönetmek istiyor. Terörden medet umanlar bunu yapmak istiyorlar. O yüzden çok açık bir şekilde biz korkmuyoruz, biz silmeyeceğiz. Biz pazar günü saat on dört otuzda Beşiktaş meydanda olacağız ve hem teröre hem her türlü şiddete meydan okumak için oradayız. Tüm İstanbulluları, İstanbul'a erişim mesafesinde olan herkesi de bu kararlılıkla mitinge bekliyoruz. O mitingi siyasi bir mitingden olmaktan çok korkuya karşı bir meydan okuma mitingi olarak görüyoruz. Bir diğer tartışma yirmi dokuz Ekim. yirmi dokuz Ekim'de de asla ve asla elbette bir takım şarkıcılar çok neşeli, çok e,